Mutlu günler ve esenlikler sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Don Gibson'ın 2017 yılında yapmış olduğu çalışmaya dair videoları sizlerle buluşturuyoruz ve kanıtları da gözler önüne seriyoruz. Bu videomuzda 4. videoya ek kanıtları sizlere sunacağız. Daha önceden bunları paylaşacağımızı söylemiştik. Bugün 8 konu üzerinde yapboz parçalarını tamamlamaya çalışacağız. Bunlardan birincisi Petra parşömenleri, ikincisi Thomas Artsruni'nin Mekke sözcüğünü kullanması, üçüncüsü Cin kayalarının kutsal alan bölgesini göstermesi, dördüncüsü Medine'deki Hendek Savaşı'ndaki savunma ve burada aslında güneyden doğru geldiğinde ne kadar mantıksız olduğunu, beşincisi El Batra'nın nerede olduğu ve Ma'nın tabii ki Akabe'nin onların nerede yer aldığı, altıncısı Ben-i Lihyanoğulları olarak geçen hadislerde de geçtiği gibi Lihyanit bölgesinin nerede olduğu, yedincisi Medine'den Hayber'e doğru yolculuk yapan ve en sonunda Al Bayda'ya kadar giden Haccac'ın aslında izlediği yolu sizlere sunacağız. İlk başta Petra parşömenleri kanıtlarından başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Petra parşömenleri biliyorsunuz ki özellikle Petra'ya karşı söylenilen kanıtlardan biri de Petra'nın İslam'ın ilk şehri olmadığına karşı söylenen kanıtlardan biri de şudur. Petra 4. yüzyılda terk edilmiş bir şehirdi. Bu kesinlikle yanlış zaten. Daha yakın zamanlı olarak Petra 6. yüzyılda yani 551 yılındaki depremde terk edilmiş bir şehirdi tamamen şeklinde fikirler öne sürüyorlar. Ama yapılan araştırmalar ve bulunan yazıtlar bunun tam tersini söylüyor. Bunun da en önemli kanıtı Petra parşömenleri dediğimiz parşömenler. Şimdi bu parşömenleri biraz okuyalım. Bu parşömenler Petra'daki eski Bizans kilisesinde bulunan 152 tane rulo yanmış papirüsten oluşuyor. İlk başta arkeologlar Petra parşömenleri hakkında çok karamsarlardı. Derin, siyah, kırılgan ve yanmış enkazın içine gömülmüşlerdi. Bazıları tekli rulo iken diğerleri yassı şekilde bulunmuştu. Papirüs içerisinde de yazılar yuvarlandığı için arkeologlar mürekkebi hala sağlam olan birkaç papirüsün parçasını görebiliyorlardı. Bu yazıdan Petra parşömenlerini 6. yüzyıla tarihlendirebildiler. Dikkat edin, 6. yüzyıla kadar tarihlendirebildiler. Neyse ki ruloların dış sargıları etraftaki döküntülerle birlikte pişirildiğinde koruyucu bir kabuk oluşmuş ve parçalara ayrıldıklarında bile şekillerini korumuştu. Yangından sonra keşfedilene kadar tonlarca taş, enkaz ve kumun altına gömüldü.
Amerikan Doğu Araştırmaları Merkezi tarafından kazılan merdanelerden 23'ü kısmen kesintisiz metin bölümleri ve 19'u da önemli bilgiler içeren parçalar sağladı. Arşiv milattan sonra 528'den yani Tiberius Mauricus'un hükümdarlığına kadar olan bütün belgeleri içeriyordu. 602 yılına kadar arkadaşlar. Parşömenler üzerinde Finlandiya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde iki ekip çalıştı. Yanmış papirüs Petra'nın daha önce düşünüldüğü gibi 551'deki bir depremde tamamen yok olmadığını gösterdi. Demek ki neymiş? Gerçekten yok olmamış. Hala faal bir şehir. İslami kaynaklarda ise hiç geçmiyor. Buna dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim. Buna karşılık papirüs ve ardından gelen arkeolojik kanıtlar Petra'nın 6. ve 7. yüzyıl boyunca tamamen geçerli bir şehir olarak resmini oluşturmaktadır. Papirüste neler var? Aslında bunlar önemli değil pek. Ama burada geçen bir ifade bizim için önemli. Burada özel mülkiyet meseleleri var. Satışlar, vasiyet vasiyetnameleri, başlık paraları, mülkiyet bölümleri, çeşitli işlemler, üzüm bağları, ekili araziler, meyve bahçeleri, apartmanlar ve ahırlarla ilgili. Demek ki faal bir şehir yani. Burada özellikle bir tanesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ölen bir arkadaşının mülküne iki tane kuratör atanan ve Harun'un evinin orada kilise olduğunu söyleyen bir parşömen hakkında. Bu parşömen Harun evi Petra'ya bakan yüksek dağ olan Harun Dağı'nın tepesinde bir Bizans manastırıyla ilgili olabileceğine dikkat çekiliyor. Yani orada bile bir faallik var. Ayrıca bu Harun Dağı'na Muhammed'in tırmandığına dair hadisler de var. Gene ikinci önemli noktada Papirüs'ün Petra'daki tarım ve mimari hakkında da söyleyecek çok şey olduğu. Biliyorsunuz ki bununla ilgili Taif'le alakalı Doruk'taki Bey'in arkadaşımız da meyve bahçeleri ve barajları kanıtlarıyla beraber 3 kitap ismiyle beraber sunmuştu bize. Parşömenler meyve bahçelerinden gelen şarap, buğday ve meyvelerin eski çöl tarımının karakteristik ürünleri olduğunu doğrulamaktadır. Genel olarak Petra çevresindeki arazi Roma'nın kaynaklarında ölçülmüştür şeklinde diyor. Evet, demek ki Petra kaynakları parşömenler açısından bakıldığında faal şehir olduğu gayet açıktır. Ve Kur'an'da geçen meyve ve sebze isimleri, ayrıca Kur'an'da geçen, hadislerde geçen, özür diliyorum, hadislerde geçen Harun Dağı gene Petra bölgesinde bulunmaktadır. İkinci kanıtımız arkadaşlar Thomas Artsruni'nin Direkt Petra'ya Mekke dediği kısım. İstiyorsanız kitabı da gösterelim. Kitabın birinci sayfasını açayım. Thomas Artsruni History of the House of the Artsruni kitabından bir yazı. Sayfa 165'te de direkt o kısma bakın şimdi ne diyor. Evet, sayfa 165'te kırmızı olan alana dikkat edin arkadaşlar. Orada hem Muhammed hakkında hem de Petra'nın Mekke olduğu hakkında açıklamalar var. Bu 887 yılında yazılmış bir kitap. Yani 9. yüzyıl. O zamanlar herhalde bu iftirayı atamazlardı. Diyor ki o zamanlar Arabistan'ın Petra bölgesinde Paran kısmında, şimdilerde Mekke diye çağrılan kısımda Ammonitilerin tapınağı olan Saman ve Kabe'ye ibadet eden despotik kardeşler vardı. Arkadaşlar bakın, Maka yani Mekke. Görüyor musunuz? Mekke olarak çağrıldığı direkt geçiyor. Burada yayıncımın bir notu var. Bakın ne diyor? Zemzem ve Kabe'nin Ammanite bağlantısı Bizans yazarları olan Tefones ve George Hamartalus tarafından belirtilmiştir. Bununla ilgili kaynak için bakınız Thompson'ın Muhammed kitabı sayfa 13 ve 14. Ammoniteler neredeydi? Birincisinin ek kanıtında söylemiştim. Petra tabii ki. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok net ve açık. Burada bazı ilginç ifadelerle karşılaşıyoruz. Hazreti Muhammed'in, Muhammedlerden birinin ya da yaşadığına dair ilginç bir not. Öyle oldu ki Abdallah, yani Abdullah bizdeki adında biri Mahmet adında alaycı bir oğlan bırakarak öldü. Amcası Abu Talp yani Ebu Talip ergenliğe ulaşıncaya kadar onu aldı ve büyüttü. Büyüyünceye kadar akrabalarında zengin bir adamla birlikte yaşadı. Ona sadakatle hizmet etti. Develer yetiştirdi ve kahyalık yaptı diyor. Çobanlık olarak da geçiyor aynı zamanda. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kitapta gene çok önemli bazı bilgilere rastlıyoruz. Evet, üçüncü kanıtımız. Üçüncü kanıtımız arkadaşlar kutsal alanla ilgili.
Nerede bu kutsal alan? Petra'da arkadaşlar cin kayalarından bahsetmiştik ve cin kayalarının birleştirilmesi sonucu topografik olarak ortaya çıkan harita kutsal alanın sınırlarını belirlediğini göstermiştir. Buna da her birinde 20'ye yakın cin kayaları var. Sadece 10 tanesi burada simülasyon olarak alınmış ama 20 tane olduğunu biliyoruz ve hepsi kutsal alanı belirten kayalar. Eğer gene Siyer tarihinde okursanız şunu göreceksiniz. Mekke'nin kutsal alanını belirten taşlar vardı. Ama bu taşları hep aradılar, bulamadılar. Bazı İslam yazarları bu taşların küçük olduğunu söylediler. Ama eğer kutsal alanı belirtecekseniz küçük bir sınır taşı değil, büyük bir sınır taşı kullanmak çok daha mantıklıdır. Ve Petra'da bu sınır taşlarına rastlıyoruz. Oradaki halk bunlara cin kayaları ismini veriyor. Mekke'de ise bu kayalara rastlamıyoruz. Üçüncü kanıtımıza ek olarak bunu gösterebiliriz. Dördüncüsü arkadaşlar, Medine'nin savunmasına gelelim Hendek Savaşı'nda. Burada haritaya dikkat edelim. Müslümanların kampı. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl eğer Mekke'den geliyorsa bu Kureyş ordusu ve diğer etrafına kattığı kabileler neden bu şekilde bir dolanma yapıp kuzeyden giriyorlar? Güneyden bakarsak boşluk araziler var. Yani oradan girebilirler. Bunun bazı Müslümanlar şaşırtma amacı olduğunu söylüyorlar ama gene hadisleri ve Taberi tarihini incelediğimizde bu orduların kuzeyden geldiğini söylemektedir. Yani kuzeyden bu ordular geliyor ve oradaki kabileleri toplayarak geliyor, bazılarını ikna ederek. 10.000 kişiye 3.000 kişilik bir savaş oluyor burada ve bu savaş Hendek Savaşı olarak geçmektedir. Medine'nin savunma savaşı neden kuzeye hendekler açılmıştır? Sorumuz bu. Neden güneyden girmeyi tercih etmemişlerdir? Ve neden hadis kaynaklarında kuzeyden geldikleri söylenmektedir? Bu da açık bize aslında ipuçları vermeli ve gene sinyallerimizi yakmalı. Beşinci kanıtımız El Batra. Biliyorsunuz ki savaşarak El Batra'ya kadar gittiği söyleniyor. Bakın El Batra nerede acaba? Vadi Musa'nın hemen aslında o kısımda. Aynı zamanda bu Rum Vadisi, Taif'in yakın olduğu yerler buralar. Paran Ovası, El Batra. Yazalım bakalım neredeymiş El Batra. Ve Maan tabii ki. Bakın El Batra neresi çıkıyor?
Maan ve El Batra. Petra'nın hemen oralar. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani olayın Mekke ile alakası yok. En son Mekke'nin fethine kadar buraya geliyorlar. Maan'a ve El Batra bölgesine. Neden yok peki? Neden buradan ta dönüp 1200 kilometre aşağıdaki Mekke'ye kadar gidiyor? Bunu anlayabilmek mümkün değil. Buraya kadar geliyorsun. Bir ay sonra kaynaklar bize Mekke'ye girdiğini söylüyor. Şimdi orada da bir sıkıntı var. Yukarıya kadar gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun buraya kadar. Vadi Musa'nın yani El Batra bölgesinin olduğu yere kadar. Sonra bir anda Mekke'de oluşuyor. Mümkün değil. Evet, bu da Petra olduğunu, savaşın Petra'ya olduğunu göstermektedir bize. Petra'ya yöneliktir. Ve ondan sonra da zaten Petra'ya girip Petra'nın fethini yapmışlardır. Lihyanit anıtlara gelelim. Şimdi Lihyanit anıtlar önemli. Başkenti Dedan olan ve eski bütün kaynaklarda geçen önemli bir merkez yeri. Lihyanit anıtlarında arkadaşlar dikkat ederseniz Dedan şehrinde olduğunu ve bütün Lihyanit anıtların Kuzey Arabistan'da olduğunu görebiliyoruz. Bütün heykeller, orada yaşayan krallar, hepsi ama hepsi Kuzey Arabistan bölgesindedir. Evet. Gelelim Medine'den Hayber'e, oradan da El Batra olan El Bayda'ya ziyaretine Haccac'ın. En son olarak da bunu işleyelim. Biliyorsunuz ki Medine'den Hayber'e El Haccac gidiyor. Değil mi? Hayber'in fethediyorlar ve fethettikten sonra Haccac bakın nereye gidiyor? Bu kısma geliyor. Yani El Bayda kısmına. Bu kısım Petra ile 5 kilometre mesafeye sahip bir kısım. Buradaki kişiler soruyorlar buna. Hayber düştü mü ve çok endişeleniyorlar. Neden? Çünkü Hayber düşerse en büyük aslında Petra'ya giden yol o. O yüzden. Orada tabii ki Haccac yalan söylüyor ve Hayber'in düşmediğini, Muhammed'in yakalanıp Mekke'ye, bizce tabii ki Petra'ya götürüldüğünü söylüyor. Bunun üzerine buradaki kişiler de rahatlıyor. Soruyorum şimdi. Neden Haccac Petra'nın 5 kilometre yukarısındaki bir yere gelir?
Burada da bakabilirsiniz arkadaşlar. 6.7 kilometre diyor. İzoips olarak alırsak tabii ki 5 kilometreye yaklaşık oluyor. Neden El Bayda'ya gelmiş? Ve gelirken arkadaşlar bu bölgeye Petra'nın sağındaki dağlar bölgesinden dolanmış olduğu söyleniyor. Tabii kaynaklarda Mekke olarak geçiyor ama gerçekte Petra'nın sağından dolandığını biliyoruz. Çünkü tersten gitseydi bu sefer solundan dolanması gerekirdi. Burada bile bir mantık hatasıyla karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki aslında en önemli kanıt bence Thomas Artsruni'nin kitabında yazmış olduğu Mekke kanıtı. Yani buradan siz de bakabilirsiniz. Demek ki biz doğruyu söylüyormuşuz. Kaynaklarda Mekke Petra olarak direkt geçebiliyormuş ve zaten diyor bakın burada Saman ve Kabar diye Ammonit tapınağı var diyor. Sonra direkt şeye geçiyor. Burada Abdullah doğdu. İşte Abdullah Mehmet isminde bir oğlu doğdu gibi kısma geçiyor. Bağlantıyı çok net buradan görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Petra'nın 5. kanıtını sonra çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.